Evet, kış bahçesi için karartma Pliseperde uygulaması yaptık. Sıcakla olan sıkıntınızı bu ürünle giderebilirsiniz. Manuel çok rahat açılıp kapanabilen bir sistem. Toplandığında çok az yer kapatıyor. Açtığınız zaman gökyüzünü yine görebiliyorsunuz. 2,50 uzunluğundaki bir yer toplam ortalama 8-9 santim yer kapatıyor. Bu tarz öndeki cam balkonlarımızda hem alttan hem üstten çalışan bir sistem yaptık. İster yukarı toplayın, ister aşağı indirin. Yapıştırmalı sistem cam balkonunuz herhangi bir delik delmeden ve ortalama 8 kilo taşıyan bir profil ve istediğiniz kadar aslında gelmez. Bugün burada gördüğünüz kış bahçesini kapattık. Karartma, Plise karartma kumaş kullandık. Bire karartma, alüminyum folyolu. Manuel sistem tercih edildi burada. Yerden yüksekliği ortalama 3 metre olan bir yerde manuel çok rahat kullanabiliyorsunuz. Bir sopa yardımıyla tutma aparatı yerine takıp sağa çevirdiğinizde kilitleniyor. Nerede bırakırsanız orada duruyor sistem. Yaz aylarında sıcakla ilgili problem olan bu tarz yerlerde bu kumaşla iyi sonuç alıyorsunuz. Ve toplandığı zaman az bir yer kapattığı için perde yokmuş gibi keyifli bir şekilde kullanabilirsiniz. Açtığınız zaman tamamen gökyüzü yine gözüküyor.